Neden unutmayız Yaşar Usta'yı? Neden hala gözümüz dolar Nusret Baba'yı hatırlarken? Süper Baba'nın yorgun gülümsemesi neden bu kadar tanıdık gelir bize? Çünkü bu memlekette bazı babalar filmden çok daha gerçektir. Ve bazı roller sadece perdede değil, bir çocuğun kalbinde oynanır sessizce. Ama biliriz, herkesin kalbi aynı sahneyi taşımaz. Kimi hiç baba sesi duymamıştır, kiminin kalbinde yarım kalmış bir rol vardır. Yine de baba dediğin bazen hiç gelmeyendir ama hep beklenendir. Baba evvela bir zamandır. Bir sabah ezanında yola düşen, bir kış akşamında pencerede beklenen adam. O çocuğunun ismini hayatta en çok telaffuz eden ama kendi adını en az duyan kişidir. Gürültüsüz bir fedakarlığın adıdır o. Bir harçlık verirken avuç içini sıkan, bir oyuncak alırken kendi ayakkabısını erteleyen adamdır.
Dokunma artık ailem. Dokunma çocuklara.
Yaşar Usta'nın dokunmayın evlatlarıma dediği anda ekmeğini bölüp endişesini saklayan nice babanın sesi yankılanır içimizde. Ama her evde yanmaz o ışık. Bazı çocukların masalında eksiktir bir sandalye, boştur bir koltuk. Bir baba sesi değil, baba suskunluğu ezberlenmiştir. Gün gelir büyüyen evlat anlar. Ne gösterişli sofralar, ne pahalı hediyelerdir esas olan. Ey adı çok anılmayan ama yokluğu kapı aralığında hissedilen. Sen bir gün gitsen de solan koltuğunda iz kalır. Çocukluk senin varlığınla ısıttığın bir odaya benzer hep. Ve insan sonunda kavrar. Bazı adımlar toprağa basmaz çünkü kalpten geçer. Zira onlar isim değil, iz bırakır. Babalar gününüz kutlu olsun.